Bu eser hem bugünün gençlerine hem yarının nesillerine uzanan sadaka-i cariye mahiyetinde kalıcı bir armağandır.
Bu müesseseyi kurarken temelimizde bir bina değil, temelinde samimi bir niyet, temiz bir kalp ve ihlasla atılan bir adım vardı. Çünkü biz biliyoruz ki Kur'an ilmiyle, ahlakıyla büyüyen gençler toplumun en güçlü temelidir.
Bizim yapmamız gereken böyle ilim irfan yuvaları açarak doğru bir metodolojiyle bu çocuklarımızın iç dünyalarını inşa etmek. Ben öncelikle gerçekten Hasan Aksu Bey'e huzurlarınızda çok teşekkür ediyorum. Allah ondan razı olsun. Mehmet Ali Aksu Bey'e ve kardeşlerine çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu Kur'an kursunda yetişen çocuklarımız Kur'an-ı Kerim'in onlara emrettiği düsturlarla hayatlarını inşa ederler ve hepimize örnek olurlar. Bu Kur'an kursunun güzelliklere, hayırlara vesile olmasını diliyorum.
Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin, Erzincan'dan haberiniz olsun.